Basıldık galiba.
Tövbe, vallahi basmaya gelmedim.
<laughs> Böyle bir ses geldi kalmadı. Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş buldum.
Keyifler nasıl?
Bomba sizin.
Süper. Biz aynı şekilde bomba bomba gidiyoruz.
Oh ne güzel.
Alayım ben onu.
Teşekkür ederim. Ben böyle yazdım bugün. Olmuş mu?
Olmaz mı Evrimcim? Bahar gibi rengarenk ışıl ışılsın.
Ben de sizin için süslendim. Ferman. Desem de inanma, ben zaten süslüyüm. <laughs> Hemen havaya girme öyle kollar.
Her zaman şıksınız, her zaman güzelsiniz.
Çok mersi.
Vallahi.
Çünkü Metin Bey giydiriyor beni. Metin Ertan. Ne zevkliymiş Ferman Toprak'ta.
Vallahi işte zevkli olmaya çalışıyorum.
Biz buradan moda programına mı geçsek ya? Öf, ev gezmesi falan ne gerek var?
Aa, şimdi olmadı işte Evrim. Bizim programımız bir tane. Siz hiçbir yere gitmeyin ama biz biraz sonra yaşanacaklara göz atmak için az sonramıza gidelim.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum.
Hayatı tesbih yapıp salladılar.
Ben bunu hediye ediyorum. İçimden geldi, kabul edersin eğer.
Ben de öpeyim.
İnşallah <laughs>
<laughs> Niye? İçinden hep bir canavar çıkıyor kadının.
Şekilden şekle girdiler.
<laughs> Bir de dudaklar böyle oluyor kızlar.
selfie'ye gel.
Yakaladım, beni aldatıyorsun.
Yok, yok vallahi.
Bıktım senden.
<laughs> Sen böyle bir vururken bir tane selfie gelsin şöyle şöyle aktif.
Hep böyle bu.
Üstüne bir de mutfakta hünerlerini sergilediler.
Ben bayılırım yemek yapan erkeklere. Ama kendim yapmam.
İşte boş boş bak.
<laughs> Yaptırırım böyle, çalış.
<laughs>
Ferman Toprak'la her anı sürprizlerle dolu çok özel dakikalar az sonra Evrim Akın'la Ev Kuşu'nda. Evet Evrimcim, sendeyiz.
Bunu gördün mü Özdeyiş? Bu kaç yıllık bir radyo?
Bu altmış yetmiş yıllığı var.
Oo, aa içinde şey de var, pikabı falan.
Tabii ki kabı da var.
Aa.
Çok özel bir antika.
Ha, hediye herhalde.
Hediye hediye.
Ay ne güzel.
Gerçekten de çok güzelmiş Ferman Bey. Kimden hediye?
Vallahi çok.
Kardeşimin hediyesini
Ay ne güzel. Kardeşinize selamlar. Ben de çok severim antika hediyeleri.
buradan sana selamlar olsun. Bir antika, bir antika hediye ederiz size.
Dostlarım bilir. Ay yaşasın Ferman Toprak familyası.
<laughs>
Oo ne güzel ev. Ferah ferah.
Aa, bekar evi ancak bu kadar oluyor.
Bekar evi. Ha siz evli değilsiniz.
Yok, bekarım ben.
Ben de bir sen bir siz dur. Sen evli değilsin.
Ben evli değilim. Sen evli misin?
Ay beni kim ne yapsın?
Bizi kim ne yapacak? <laughs>
Ne bileyim, erkeklerin daha bir talibi oluyor ya. Sanatçıların özellikle kız hayranları, kadın hayranları.
Ya o hayran, hayran olarak biz görüyoruz zaten.
O Ay dur, hep merak ederim.
Evleneceğimiz insan kısmet bu işler. Hayır.
Türkücüleri, şimdi benim gittiğim e, sizin meslektaşlarınız genelde yaşı büyük, yani evli insanlardı. İşte İsmail abi, Selahattin Alpay.
Evet.
Şimdi genç ve bekarı bulduk. Hiç hayranla aşk oldu mu öyle bir şey?
Ben hiç hayranlı aşk bugüne kadar hiç öyle bir şey yaşamadım ya.
Hiç.
Hiç yaşamadım. Sahneme gelen insanlara her zaman şimdi böyle beni dinlemeye gelen işte bir kardeş, bir abla, bir arkadaş gözüyle baktığım için hiç olayın o boyutuna girmedim, düşünmedim de.
Ondan dolayı herhalde olmadı. Şimdi sahnede bambaşka bir adam oluyorum. O anda başka bir Ferman Toprak çıkıyor.
Ben izledim seni.
Beğendiniz mi?
Evet. Beğendim de kalkıp oynayamadım.
Aa neden Evrim? Sakın utandım deme, inanmayız.
Vallahi <laughs> bizim orada oynamak serbest.
Utandım. <laughs> Oturdum. Herkes halay çekiyordu. Ben kendi kafamda çekiyordum halayı böyle.
Tabii.
Oy diye.
Senede güzel bir hatıramız var aslında, hatırlayabilsem. Sene doksan beş mi doksan altı İbo Show.
doksan altıda yoktum ben.
Yok muydu?
Okuyordum.
Ona kaç? doksan yedi mi?
O şeyi sen başkasıyla karıştırıyorsun.
doksan yedi miydi?
O kızla.
Hangisi?
O benden önceki.
Hangisi ismi neydi onun?
Olgundan sonraki. Hatırlasam ismini işte söyleyeceğim. <laughs> Onunla da gözümüz aynı ya.
<laughs>
Herkes birbirimize benziyor. Boylar da aynı.
Eyvallah, eyvallah, tamam tamam doğru. İbrahim abi de buradan saygı sevgiler olsun. Çok sevdim biliyorum. Her tarafta onun resimleri var. Beraber olduğumuz resimler.
Evet, sahnede de hep onun şarkılarını okudun.
E, ama zaten e, piyasada hala ve hala hala İbrahim Tatlıses şarkılarıyla ekmek yiyoruz yani.
Değil mi?
Bu bundan sonra da böyle devam edecek. Bundan öncesi de böyleydi. Sahnemin repertuarının yüzde ellisi zaten İbrahim Tatlıses şarkılarıyla.
Ama düşünsene sen de o yaşlara geldiğinde senin de ekmeğin çok iyi olacak. Mesela hayatı tesbihi yapmışım, sallıyormuşum.
İnşallah. Keşke <laughs> keşke öyle bir şey vesile olmak.
Tesbih! Gel kızım. Biz de buna tesbih deriz kendi aramızda.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim.
<laughs> Bizim yapımcımız Dilek.
Niye zahmet ettiniz ya?
Aa, bayağı zahmet etti.
Vallahi billahi.
Sizin için özel gitti emin önlerine.
Yemin ederim.
Açın bakalım, beğenecek misiniz Ferman Bey?
Ay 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 ay.
Hani klasiksiniz ya.
Yo ama özel, yani koleksiyonda da olmayan tesbihlerden bir tanesi olduğu için.
Öyle mi? Bu ne taşı ki Dilek?
Yani
Kaplan gözü.
Ya gördün mü? Bir de klasikçisiniz diyorsun Evrim. Daha önce duydun mu sen kaplan gözü tesbih?
Ne taşlar varmış. Takılara bak.
çok teşekkürler ediyorum vallahi. Çok şık, çok naziksiniz. Bu nedir abi? Aa.
Bu ne ya? Ah.
Bundan bin tane tesbih çıkar ya.
Otur artık hayatını mı tesbih yaparsın?
<laughs> Görüyor musun?
<laughs> Kendini mi tesbih yaparsın? Tesbih sen mi olursun?
Vallahi billahi.
Aa. Ay yanlışlıkla döküldü.
Ya.
<laughs> Ay saçıldı diye.
<laughs>
Ay düşünsene bunu devirdim benim.
Şimdi bunu, bunu televizyonda görenler artık evde Ferman Toprak boş vakitte tesbih yapıp <laughs> dağıtacak.
Ay sen ne cimrisin ya. Yapımcıların, cimrilerin şahı.
Vallahi.
Bak altına bak. Sok elini buraya kadar. Ben de bu kadar...
Çok ayıp ettim. Ben de sandım o kutu bu kadar büyük vallahi.
Aa.
Cimrilikten değil Evrimcim. Ferman Bey'i düşündüğümüzden. Kutu ağzına kadar dolu olsaydı dizmek için ömrü yetmezdi Ferman Bey'in. Sırf onu düşündüğümüz için yani.
Şimdi <laughs> bunlar
Ay siz ne fena. Bunlar böyle işte. Böyle sahte diziler, programlar yapa yapa alışmışlar sahte.
ama bu zaten yap yap bitmez ki.
Sahte diziler falan deme Evrimcim. Yanlış anlayacak izleyicilerimiz. Hediyeye odaklan sen.
Ömrünün sonuna kadar.
Vallahi evimin en güzel köşesinde duracak, emin olun.
Ya.
Yemin ederim.
Başka hediye getirmedin mi Dilek?
Bir tane daha mı var?
Ne zannettin Evrim? Sen hala cimri de yapım ekibimize. Biz işte böyle hediye yağmurumuzla sustururuz insanı.
Sonra mı verelim?
Yeter ama ya.
Biz öyleyiz.
Sizin, sizin gelmeniz büyük hediye.
Olur mu? Sizin kabul etmeniz özellikle bizi en önemlisi o.
Vallahi billahi. Her zaman, her zaman. Her zaman beklerim. Her zaman kapımı aç. Kulübede, evimizde de ne zaman isterseniz.
Teşekkürler.
Vallahi çok nazik, çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan. Öbür hediyeyi de programı kapatırken veririz.
Vallahi.
Hayır hayır geliyor Evrimcim.
Geliyor mu?
Şöyle.
Ha geliyormuş. O, o. Ay bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Allah'ım.
O kadar ünlünün evine gittik. İlk defa bir ünlüye dört parça hediye.
Vallahi. Çok şık bir kutu değil mi?
Çok. Kullanılabilir o.
Çok.
Çok.
<laughs> Evet.
Ay. <laughs> Evet, çikolat.
Sırada esas hediyemiz var. Açalım mı Ferman Bey?
Oo.
Hmm. Hmm.
Bunları kim seçti? Vallahi çok güzel. Çok naziksiniz. Bunu hemen güzel bir yere koymam gerekiyor.
Hmm. Bu arada bizim yapımcımızın doğum günü çaktırmadan gitti. Kutuları verirseniz biz içine biz hediyeler falan yapıp ona verelim. Kutuları atma.
Tamam. Tamam tamam.
Hmm.
Ciddi misin? <laughs>
Bir de yapımcılarımıza cimri dersin Evrim. Bari çikolataları da al. Artık pasta yerine de onları verirsin.
Güzel oldu mu?
Güzel. Çok güzel.
Vallahi boş paketleri hazırlıyorum, doğru mu?
<laughs> Öyle öyle.
<laughs>
Gezelim mi?
Hadi gezelim.